Merhaba dostum. Eğer Kuzey Ay düğümün Oğlak'taysa bu hayatta en büyük yolculuğun duygusallıktan sorumluluğa, içsel güvence arayışından dış dünyada başarı inşa etmeye doğru ilerlemek olacak. Şimdiye kadar başkalarından destek alarak ilerlemeye alışkın olabilirsin. Belki de duygusal iniş çıkışlar seni sürekli etkiliyor. Olaylara daha mantıklı ve planlı bakmakta zorlanıyorsun. Ama artık sağlam bir temel kurma ve kendi ayaklarının üzerinde durma zamanı. Kuzey Ay düğümü bu hayatta geliştirmemiz gereken yönleri gösterir. Senin yolculuğun Güney Ay düğümü Yengeç'in güvenlik arayışı ve duygusal bağımlılıklarından çıkıp Oğlak'ın disiplinli, sorumluluk sahibi ve kararlı enerjisine yönelmektir. Eğer Güney Ay düğümün Yengeç'te ise geçmiş yaşamlardan ya da bu hayatta içsel olarak alışkın olduğun şeyler şunlar olabilir. Başkalarına fazla bağımlı olmak ve kendi başına hareket etmekte zorlanmak, duygularına çok kapılıp mantıklı kararlar alamamak, kendi rahat alanında kalıp risk almaktan kaçınmak, geçmişe fazlaca bağlı olmak ve yeni sorumluluklardan korkmak, dış dünyadan çekilip korunma ihtiyacıyla hareket etmek. Ama artık Oğlak Burcu'nun temsil ettiği prensiplere yönelme zamanı. Senin için bu hayatta önemli olan dersler şunlar. İlk olarak sorumluluk almaktan kaçmamalısın. Oğlak Burcu hayatında sağlam temeller oluşturmak için emek vermeyi, çaba göstermeyi ve büyük hedefler belirlemeyi öğretir. Artık duygularına fazla kapılmak yerine planlı ve disiplinli bir şekilde ilerlemeyi öğrenmelisin. İkinci olarak kendi otoriteni oluşturmalısın. Yengeç enerjisi seni sürekli başkalarından onay beklemeye ve destek almaya yönlendirebilir. Ama senin yolun, kendi kararlarını almak ve hayatını bilinçli bir şekilde yönetmek üzerine kurulu. Bağımsızlık kazanmalı ve kendi hayatının lideri olmalısın. Üçüncü olarak geçmişi geride bırakmayı öğrenmelisin. Yengeçin duygusal dünyasında sıkışıp kalmak seni ileriye götürmez. Oğlak, geleceğe yönelik hedefler koymayı, uzun vadeli düşünmeyi ve sağlam bir kariyer ya da yaşam planı oluşturmayı öğretir. Geçmişin seni geri çekmesine izin vermemelisin. Son olarak kendini kanıtlamaktan korkmamalısın. Oğlak enerjisi, disiplin ve kararlılıkla büyük başarılara ulaşmayı sağlar. Sen de sabırla ilerlediğinde emeklerinin karşılığını alacaksın. Ama bunun için konfor alanından çıkmalı ve cesur adımlar atmalısın. Hayatına uygulayabileceğin öneriler şunlar. Kararlarını duygularına değil, mantığına dayanarak al. Bağımlılıklardan kurtul ve kendi başına hareket etmeyi öğren. Geçmişin yüklerinden sıyrıl, geleceğe odaklan. Uzun vadeli hedefler belirle ve onlara doğru emin adımlarla ilerle. Zorluklar karşısında yılma, azim ve disiplinle ilerle. Eğer Kuzey Ay düğümün Oğlak'taysa, bu hayatta kendini inşa etmeyi, sağlam temeller kurmayı ve disiplinle başarıya ulaşmayı öğrenmek için buradasın. Yolculuk zorlayıcı olabilir ama unutma, en büyük başarılar sabırla ve kararlılıkla gelir. Peki, sen bu yolda en çok hangi konuda zorlanıyorsun? Yorumlara yaz, birlikte keşfedelim.